Ah, ne kadar güzel bir ev. Ne kadar. Aynı masallardaki gibi. Bayramlarda el öpmeler, çikolatalar, yılbaşında piyango, tombala. Ha, siz şimdi üç kişilik çekirdek aile mutlaka böyle günlerde birbirinize güzel sürpriz hediyeler yapıyorsunuzdur. Ha? Yapıyorsunuz mu? Ve karşınızda Kağan Bozok. Heybete bak. Vay vay vay. Ne kadar etkileyici. Heybete bak.
Bırak oğlumun fotoğrafını. Bırak.
Seni mi kıracağım? Bıraktım.
Seni cehennemin dibi.
Oh! Ya!
Bırak anne. Bırak kızımı. Bırak.
Anlamıyor musunuz hanımefendi? Silah bende. Anladı. Ha? Bende silah. Sakin. Sakin. Tamam. Sakin ol.
Bırak kızımı.
Sakin. Şimdi ne yapıyorum? Seni dinliyorum. Bunu kırıyorum.
Eren, sen dedene göz kulak ol, ben hemen geliyorum, olur mu?
Tamam.
Sakin.
Server abla, Yıldız. İyi misiniz? Ne oldu? Sen niye ağlıyorsun?
Yavaş. Yavaş geç. Sakin. Yavaş. Sakin.
Evde miymiş komutanım? Nerede? Nereden aradı Tepegöz?
Bilmiyorum Bayram ya, bilmiyorum. Yıldız evdeydi ama ben hiçbir şey bilmiyorum.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Seninle biraz dolaşalım ha? Ne dersin?
Hayır.
Evet. Mahir, gel.
İyi, geliyoruz. Sür. Hadi baş baş. Bekle. Sırtına bir damacana al, eve girer gibi yap de hadi. Şimdi.
Naim, son durum nedir? Cevap ver.
Aç şu telefonu Yıldız ya. Aç şu telefonu Yıldız ya. Aç kızım ya. Aç hadi aç.
Yediler Zülküf. Hadi gözümüz aydın.
Yiyecekler tabii. Bu daha bir başlangıç. Ya yüz kere aradı bugün beni ya. Amma çok seviyormuşum kız kardeşim. <laughs> Alo, Kağan Yüzbaşı nasılsın?
Kardeşim ver lan. Kardeşim ver herif.
Ah canım benim, kendisi hiç müsait değil. Bir notun varsa ben kendisine ileteyim istersen ha.
Ulan herif. Eğer ona kötü bir şey yaparsan.
Bağırıp çağırmayı kes yüzbaşı. Kız kardeşin yanımda.
Yıldız. Yıldız!
Bundan sonra talimatları ben sana veriyorum yüzbaşı. Yani emirleri benden alacaksın. Anladın? Ha, güzel. Ben seni sonra arayacağım. Ve sana ne dersem harfiyen yerine getireceksin.
Abi!
Şimdilik bu kadar yüzbaşı.
Nereye dede? Dede. Hayır bak gitme. Kayboluyorsun sonra. Dede. Anne, dedem yine gidiyor. Yetiş. Dede. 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 Dede.
Eren! Eren! Oğlum. Oğlum iyi misin?
Baba çok korktu.
Korkma, ben geldim. Anne! Anne iyi misiniz?
Kaan, Kaan Yıldız'ı götürdü o adam. O katil Yıldız'ı götürdü. Bir şeyler yap oğlum.
Tamam sakin ol annem, sakin ol tamam.
Hatice.
Tamam merak etme sen.
Geldim bak, geldim, korkma.
Tamam. Merak etme tamam mı? Bulacağım Yıldız'ı.
Korkma canım. Korkma, geldim bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.